Hoş geldin. Nasıl olmuş? Senin YouTube kanalın üzerinden buraya gelenlere biz indirim yapalım. otuz sene sonra ben kapılarını açtım. Güzel de bilgi var. Hatta tadım da yaptırmak istiyor. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli yıllarında. Bu tamamen şifa niyetine.
Bunun üzerine çay da güzel gidiyor. Bafa Gölü'ndeki Çeri Restoran sadece bir kahvaltı yeri değil, ayrıca zeytinyağı fabrikası üreticiliğinden gelen bir yer. Bir müze bile yapmışlar. Bir giriş yapalım bakalım.